Evet arkadaşlar, yeni bölümle arkadaşlar karşınızdayım arkadaşlar. Bugün biliyorsunuz yirmi üç Nisan yaklaşıyor. iki üç gün sonra arkadaşlar bugün yirmi üç Nisan bayrağı yapacağız. Hemen malzemeye geçelim. Cetvel. A dört kağıdım. Şöyle. Çok ya altı tane yapacaksanız üç tane kullanın. Yağlı boya ya yağlı boya kullanın arkadaşlar ya da pastel boyanız yoğun boyuyorsa kullanın. Yoğun boyaman boya, yoğun boyaya boyamayan boyalarla boyamayın çünkü boyamaz arkadaşlar. Kuru boyayla asla boyamayın. Arkadaşlar kağıt bant olmazsa yapamazsınız. İlla kağıt bant gerekiyor. Kalem, bir de bağcık, ipi, bir de cetvel. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Önce kağıdınızı şöyle kıvırıyorsunuz. Ben kıvırdım videodan önce. Şöyle. Sonra arkadaşlar bunu keseceğiz. Bunun içine makasımız lazım bize. Şurada. Makası göstermemişim. Tövbe niye kesmiyor? Hah, kestim. Kes hadi, kes hadi, kes hadi, hadi, hadi. Uğraştırma bizleri ve arkadaşlarımızı. Evet arkadaşlar, bu video arkadaşlar otuz like istiyorum. otuz like gelirse arkadaşlar yeni origami bölümü daha çabuk gelecek arkadaşlar. Origami'den arkadaşlar şey yapımı. Sen söyle. Aa, neydi bunun adı ya? Bumerang yapımı arkadaşlar. Arkadaşlar uçak, küçük bir uçak atıyorsunuz, size geri dönüyor. Onun yapımını arkadaşlar göstereceğim. Eğer otuz like çok çabuk gelirse. Şöyle şimdi iki tane ayırdık. Ben bir tane ya da iki tane yapıp göstereceğim arkadaşlar sizlere. Şimdi cetvelimiz var. Bir şu kadar, yani şu kadar bir çizmeniz lazım. O da ip payı bırakmak için. O da ip payı bırakmak için. Şöyle. Şöyle arkadaşlar şu kadardan kaleminizi koyup çizeceksiniz. Çiziyoruz. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz bayrağımızda hilal ve ay. Yok pardon, bu yanlış yaptık arkadaşlar. Şurada şöyle yapacaksınız siz. Bayrağımız böyle olduğu için biz buradan çizeceğiz. Buradan bir şu kadar bir çizmeniz lazım şöyle. Şöyle yatay tutun, şöyle tutun kağıdı. Buradan bir şu kadar bir çizeceksiniz kalemle. Şu kadar çizeceksiniz. Biz çizelim hemen. Şöyle koyalım. Niye olmuyor? Oldu. Evet arkadaşlar çizdim. Şimdi hilal ve ayımızı çizeceğiz arkadaşlar. Bunu düzgün çizmeniz için size arkadaşlar pergel gerekli. Pergelim benim canım pergelim. Ya da arkadaşlar pergel sizde yoksa arkadaşlar yani pergelsiz de çizebilirsiniz. Ben iki dakika gittim geldim. Pergelsiz de çizebilirsiniz. Ben düzgün çizmek için şöyle pergelsiz çizeceğim. Pergelle bazı arkadaşlarımız yamuk çizebilir. Şöyle hilalimiz. Şöyle yıldızımız. Arkasına bir tane daha hilal yıldız çiziyoruz. Aynısını arkaya yapıyoruz.
Evet. Şimdi buraya hilal ve şey bastırarsak evet. Sonra tam hizasından almamız gerek. Allah. Şöyle geçtim. Şöyle. Evet arkadaşlar çizdim. Buraya da çizdim. Buraya da çizdim. Sıra arkadaşlar en güzel yerde jel pastel ya da pastelle, yoğun pastel boyayacağız. Kırmızı. Kırmızı boyayacağız arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. Şöyle kırmızımız. Boyayacağım ben şimdi bunu şimdi. Biraz uzun sürebilir. Arkadaşlar bu arada siz ben boyarken siz de arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmuyorsunuz. Arkadaşlar buna bir otuz like gelir be. Buna bir otuz like gelir be. otuz like gelirse arkadaşlar yeni origami e, bumerang bölümü çok çabuk gelecek arkadaşlar. Bir otuz bin like, otuz, otuz bin demiyorum bak, otuz like diyorum. otuz, otuz. otuz like bir gelir abi. Bumerang yapımı göstereceğim arkadaşlar. Atıyorsunuz size geri dönüyor. Onu ben yaptım. Size de yapımını da göstereceğim arkadaşlar. Bir otuz like gelir bu video arkadaşlar ya. Bir otuz like gelir ya. Değil mi ya? Gelir değil mi? Ya gelir ya. Üzmeyin beni ya. Üzmeyin ya. Üzmeyin ya. Üzmeyin abi ya. Üzmeyin. Arkadaşlar yorumlarda bazen yazanlar var. Abi sen şu videoyu çeksene. Abi sen şu videoyu çeksene. Arkadaşlar onu tabii ki de çekeceğim. Yakında çekeceğim o videoları da arkadaşlar. Sizin isteğiniz üzerine. Hatta bu videodan sonra o vid- istediğiniz videoları çekebilirim arkadaşlar. Şöyle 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 şöyle. Arkadaşlar biliyorsunuz hilal ve yıldızımızı boyamıyoruz arkadaşlar. Hilal ve yıldızımızın etrafını boyayacağız. Sonra bir tane daha böyle yapacağız. Yani çok uğraşlı bir iş. Lan bir tane daha yapacağız bir de ya. Çok uğraşlı bir iş arkadaşlar. Biraz koktu burası, çok kötü. Jel pasteller bazen kokabiliyor. Ben bunu, bunu boyarken arkadaşlar size bir like atın. Abone olun yeter arkadaşlar.
Şöyle. En kritik noktalara geldik arkadaşlar artık. En kritik noktalar. Evet, birincisini boyadık arkadaşlar. Bunu böyle koyuyorum. O burada kurusun. Ay. Haydi. Gidelim haydi. Haydi gidelim haydi. Haydi gidelim haydi. Bir arkadaşlar şuraya bir müzik koyayım. Hı. Müzik çıktı zaten. Şurada bir tane benim dinlediğim bir müzik olacaktı da. Pardon. Arkadaşlar ben gidip boyamı alıp gelene kadar arkadaşlar size bunu dinleyin. Geldim arkadaşlar. Siz bunu dinleyin arkadaşlar. Ben de yaptığımı yapayım arkadaşlar. Şöyle.
Videonu bitirdin mi?
Bitirmedim. Bitirmedim.
Abi, abi, abi.
Bitirmedim. Evet arkadaşlar ben boyamı alıp geliyorum.
Abi, abi.
Geldim arkadaşlar. Siz dinleyin arkadaşlar müziği. Arkadaşlar müziği bir dakikalığına durdurayım arkadaşlar. Bu fon müziği arkadaşlar. Sırf ben bunu bo boyayıncaya kadar arkadaşlar sıkılmayın diye arkadaşlar devam ettiriyorum. Bitti mi? Bitti mi? Müzik bitmi? Bitmiş olmasın olur. Başlarız daha. Bitiyor bitti.
Bitiyor arkadaşlar, merak etmeyin, çok az kaldı. Biraz kötü boyadım biliyorum. Ah! Yine battı. Evet arkadaşlar, bitti. Uf, çok şükür. Şimdi arkadaşlar şunu şu. Şimdi arkadaşlar şimdi bunları böyle koydum. Şöyle daha doğrusu koyacağım. Ha. Şimdi arkadaşlar bağcığımız burada. Bağcığımızı şuradan şöyle böyle yapıyorum. Hı. Şunu da biraz kağıt bandımızla tutturuyorum. Hı. Evet. Bunu da biraz tutturuyorum. Evet. Tutturduk. Şimdi ben asayım arkadaşlar. Sonra da size göstereyim. Asayım arkadaşlar. Bu arada fon müziğini açmayı unutmuşum.
Evet, oldu arkadaşlar. Nasıl arkadaşlar? Sizin de yapmanızı tavsiye ederim. Hepinize iyi günler dilerim.